Bazı hayatlar çok şey anlatır ama çok az kelimeyle. İnikas'a hoş geldiniz. Kur'an'da adı sadece iki yerde geçer. Meryem Suresi ve Enbiya Suresi. Toplamda 4 ayet. Ama bu 4 ayet bir hayatı yüceltmeye yetiyor. Kur'an'da İdris'i de an, şüphesiz o çok doğru biriydi, bir peygamberdi. Biz onu yüce bir makama yükselttik der. Meryem 56 ve 57. ayette. Hazreti İdris sessiz, ağırbaşlı, dosdoğru bir insan. Peygamberlerin diliyle anlatıldığında ilmin, sabrın ve gayretin timsali. Rivayetlere göre terzilik yapardı. Dikiş üstüne dikiş atarken her iğne darbesinde Allah'ı anardı. Hayatına işlediği zikri halkına da öğretti ve bu öğretme biçimi sessizdi ama etkili. Çünkü doğruluk gösterilince anlaşılır. Söze her zaman gerek yoktur. Kur'an onun hakkında sıddık diyor. Yani sözünde dosdoğru, özüyle sözü bir, yalansız, iki yüzsüz. Ve bir diğer ifadede yüce bir makama yükselttik. Bu ifade Kur'an'da sadece Hazreti İdris için geçer. Kimileri bu makamın göğe yükseltilmek olduğunu söyler, kimileri ise sabrın ve doğruluğun ödülü olarak manevi bir yücelik olduğunu. İsmail'i, İdris'i ve Zülkif'i de an. Hepsi sabreden kimselerdendi. Onları rahmetimize dahil ettik. Onlar gerçekten salihlerdendi. Enbiya 85-86. ayet. Hazreti İdris bir dönüm noktasını temsil eder. Onunla birlikte bilgi, kalem ve yazı ilk kez peygamberlik misyonuna dahil olur. İlimle vahiy yan yana yürümeye başlar. İnsanlık ilhamla düşünmeyi ve bilgiyi saklamayı öğrenir.
Hazreti İdris'in hayatı hakkında Kur'an'da fazla detay yok. Ama belki de bu bize başka bir şey anlatıyor. Bazen hakikatin gücü sessizliğinde gizlidir. Bazen bir insanın en büyük mirası bıraktığı söz değil, taşıdığı duruştur. Hazreti İdris duruşuyla öğreten bir peygamber. Az sözle çok şey anlatan bir hakikat yolcusu.